Yunanistan market fiyatlarında dikkatimi en çok çeken şey cipsler. Şu an bir lari altı lira. Şu cipsler yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz lira falan. Yani Türkiye'ye göre en pahalı olan, dikkatimi çekenler bunlar. Alkollerde yerli markalar ucuz, diğerleri farklı. Mesela şu içecekler var üç lari. iki buçuk lira. Bunlar kola tarzı bir şey ama kola değil. Limonata ama gazlı içecek bunların hepsi. Mesela bu var. üç lari. Şu biralar var. Şunlar dokuzmuş. Şunlar da on bir lari. elli dört lira, altmış altı lira. iki buçuk litre bunlar. Sonra başka ne var? Absolut Vodka elli iki lari. Absolutlar. Sonra ucuzlardan neler var? Şunlar var. Nemirov yirmi beş lari. Şu yarım litreliği on yedi lari. Yani şu bir litre yüz elli lira. Medoflar var. Onlar da yirmi beş bir litresi. Valla değişik bir memleket. Alkol ucuz. Şu var. Şöyle viskilere bakalım. Chivaslar yüz altmış iki lari. altı ile çarpın işte arkadaşlar. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz lira falan şu bir litre. Tam ben hesaplayamadım şimdi ama. Mesela bir litrelik Jack Daniels'lar yüz on beş lari. Şöyle ben çekeyim, siz bakın işte. Sonra burada farklı bir viski var. Bir buçuk litre viski kırk beş lari. İskoç viskisiymiş. Genel olarak böyle arkadaşlar. Biralar ucuz işte. Şu iki buçuk litrelikler var on bir liraya. altmış altı yetmiş liraya falan geliyor. beş tane bira takriben. Sonra yerli marka Efes'e bakalım. üç nokta otuz üç otuz lari. Yani iki on sekiz yirmi lira bunlar. Bunlar üç elli beş yirmi bir lira falan. Sonra başka Türk malı olan var mı? Tuborg falan yok galiba.
Kolalara bakalım. Kolalar üç elli beş lari. Çarp altı ile dört olsa yirmi dört. yirmi lira falan. Türkiye ile aynı neredeyse. Ama bu iki litrelikmiş. iki buçuk litrelikler nerede var? dört lira var iki buçuk litreye Pepsi. O da yirmi dört liraya denk geliyor. Yani fiyatlar Türkiye'den daha pahalı. Özellikle yemekler falan çok pahalı. Bu içecekler falan yine bize normal. Mesela şöyle konservelere gidelim. Şu cipslere falan. Şu ya şu. Bakın şu cipsi dört kırk, yirmi yedi lira ya. Şaka gibi. Ülker susamlı iki nokta otuz beş lira, on beş lira. Takriben tahmini. Zaten çoğu şey Türk malı. Bakın mesela şunlar. Türkçe yazıyor. üç lira. on sekiz lira şu. Burada zeytinler var mesela. dokuz yüz gram zeytin on lira. altmış lira. Konserveler. Bak balık konserveleri var. Mesela burası balık üretilen bir yer ama onlar bile pahalı. sekiz nokta seksen sardalya konservesi. altmış dört yetmiş lira falan. Yok altmış lira falan. Sardalya konserveleri. Türkiye'de bunlar otuz lira falan arkadaşlar. Yani hiç öyle yerli malı olan ucuzlar neler var? iki nokta yetmiş beş liraymış şu. Ton balığı galiba ya. Yanlış bilmiyorsam. Tam o tam diyor ama. iki yetmiş üç olsa yirmi lira. Takriben tahmini. Mal eti. <laughs> Konserve. Bazı şeyler çok komik oluyor çevirince. Tabii bunların fiyatları yazmamış. Yumurta fiyatları on beşli yumurta yedi kırk beş lira. Yani kırk beş lira falan on beş tanesi. Sonra şöyle onlu yumurtalar var. dört yirmi liraya. Onlusu yirmi dört lira. Fiyatlar değişiyor türüne göre de. Şöyle salamlar, sosisler falan var. altı liraya. Ama bunların domuz mu, inek mi, tavuk mu ne olduğunu anlayamadım. Şunlar domuz olabilir. Et reyonu genellikle böyle. Şurada sucuk ürünleri var. Sucuğa benzer bir ürünleri var da sucuk değil bu tabi. Şöyle sucuk gibi. on dört liraymış. Kendi özel bir ürünleri. Sucuğa benziyormuş ama. Öyle diyorlar. Bakon diyorlar.
İnek sosisler var. iki on beş lari yüz gramı. Yani kilosu yirmi lari. Var oğlu var. Bir sürü seçenekler var burada. Şöyle açık satılıyor gramaj işi. Bakın. Bunlar tütsülenmiş. Çok güzel seçenekler var ya. Türkiye'de yok bu kadar. Şu an orada domuz parçalıyorlar. Bakın domuz fiyatı. Şöyle domuz kıyması falan var. Domuz kıyması, inek kıyması, inek domuz karıştırma kıyma. Şunlar domuz bir şeyi. Pork yazıyor. Boneless. Saçlı kıyma. Öyle yani. Pastalar var çok güzel. Pirincin kilosu üç. Spagettinin kilosu iki buçuk lari. Pirinç böyle. Dökme pirinç bunlar. Şöyle makarnalar var. iki kırk lari. Şu spagetti iki buçuk lari. Yani altı ile çarpacaksınız işte arkadaşlar. Pirincin kilosu yirmi lira, on sekiz lira. Makarnalar da on beş lira falan. Bu şekilde dökme satılıyor. Bunlardan hediyelik alacaktım da sordum. Bunlar hep domuzmuş hepsi. Domuzsa olmaz. Ne aldım bir tane? Gürcü Borjomi. Şuraya yazıyor. Gürcü sodası bak bin sekiz yüz doksandan beri. Ya burada hediyelik bir şey <laughs> göreceksin. Hepsi domuz. Ya saçma sapan şeyler var hep de. Domuz genelde ya. Ha, şu inekmiş, üzerine inek koymuşlar. Şu badem yirmi beş lari. Çarpı altıyla yüz altmış lari. Yanlış çarpmadım değil mi? yüz altmış lari. yüz elli lari. Şunlar falan hep Türk malı bakın. Şu fıstık göt kadar. doksan gramlık fıstık iki kırk beş lari. on beş lari. Ay on beş lira. Fıstık benzer de badem çok farklı ya. Fiyat iki yüz gram badem yüz elli lira olur mu? Böyle şeyler var işte, kavanozlar falan var. Bakalım. Bu Gürcülerin kendi ünlü içkisi varmış, çaça. O da yirmi lari. Markasına göre değişiyor tabii. Şunlar yirmi lari. Şu üstte var bir tane otuz lari. Kalitesine göre. Patates bir kırk lari de. Gürcü patatesi bu. Şunlar da Gürcü soğanı. Hiç büyümemişler bile bunların soğanı. Bir değişik bak. Şurada A kalite var bak. Bu yedi. yedi lari, bir kırk lari. Sadece temizlenmiş, başka bir şey yok yani, yıkamışlar. Da patatesleri çok küçük, ufacık. Büyümemiş resmen. Şöyle et fiyatları, kıyma var ama bu kıyma domuz kıymasıyla inek eti kıymasını karıştırmışlar, yirmi lari. Sadece inek eti yirmi üç. Bak farka bakın renge. otuz üç lari şu stikler. Bunlar inek. Şurada domuzlar var bakın. Şu on sekiz buçuk. Domuz eti bu. Şurada da yan şekilde e, karma olanlar var. Farklı olanlar var.
yirmi, yirmi üç. Et biraz daha ucuz Türkiye'den. Şu mesela inek eti on sekiz lari çarp altı ile altmış, yüz beş, yüz yirmi falandır maksimum. yüz on, yüz, yüz, yüz on arası bir şey. Şunlar. Bunlar Türkiye'de pahalı. Bakın şu ribsler var. Bone. Kemik, kaburga. Sonra şöyle somonlar var. Bu somonların kilosu dokuz lari. Şurada domuz etleri var. Dondurulmuş. sekiz nokta yirmi lira bunların da kilosu. altmış lira filan.